Merhaba arkadaşlar. Bu videoda size bilgisayarımı tanıtacağım. Ben oyunlarımı bu bilgisayarla oynuyorum. Acer Nitro beş. Şöyle. Arkadaşlar, i yedi on iki bin yedi yüz H var işlemcisi. İçinde yirmi dört gigabayt RAM var. on altı gigabayttı. sekiz de ben ekledim. Hani problem olabilirdi ama olmadı. Bu şekilde kullanıyorum. beş yüz gigabayt da S S D'si var. İçinde ekran kartı olarak R T X dört bin altmış var. sekiz gigabaytlık yüz kırk wattlık model. Arkadaşlar, bu bilgisayarın ekran kartı, e, çoğu oyunu ultra ayarlarda açabilecek güçte. Yalnız şöyle bir problem var. i yedi on iki bin yedi yüz H işlemcisi tam güçte çalışırken aslında oyunların F P S'lerini arttırması gerekirken oyunların F P S'ini düşürüyor. Bundan dolayı throttle stop, yani işlemciye watt sınırı koyuyorum. Hani oyun zevkiniz, e, daha iyi oluyor arkadaşlar. Last of Us'ta elli watt koyuyorum arkadaşlar. elli watt koyduğum zaman, e, ekran kartı tam güçte çalışıyor. Darboğaz olmadan çalışabiliyor. Hem de, e, sıcaklıklar makul seviyelerde kalıyor. Cyberpunk'ta, e, bu da işlemciyi çok kullandığı için buna da elli watt kullanıyorum. Onun dışında Tomb Raider gibi oyunlarda arkadaşlar otuz watt'la da sınırlayabilirsiniz. Veya God of War'da otuz watt'la sınırlayabilirsiniz. Ekran kartı darboğaz olmadan rahatlıkla oynarsınız. Bu bilgisayarın arkadaşlar İkinci sevmediğim tarafı şöyle, kendi e, NitroSense uygulamasında bu Watt'la ilgili ayarların olmaması, ekran kartıyla ilgili ayarların olmaması, bunları dışarıdan yapıyor olmak çok güzel değil. Yani kendisinin bunlara destek vermesi daha güvenilir hem de stabil olabilirdi uygulamalar. Bu NitroSense uygulamasında arkadaşlar şöyle sadece fan hızını ve bilgisayarın genel performansını, hani Windows'ta da rahatlıkla yapabildiğiniz şeyleri yapabiliyorsunuz. Şurada e, klavyenin ışığını ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Farklı bölgeleri var ve efektler var. Bunları değiştirebiliyorsunuz. Şurada arkadaşlar bir nevi bilgisayarın equalizer'ı gibi bir şey. Buradan sesleri oyunlara göre adapte edebiliyorsunuz. Bilgisayardaki çıkan sesleri. İçinde de zaten e, e, D X ses var. Şöyle göstereyim size. D T X şöyle. Burada seçebiliyorsunuz ama arkadaşlar hani hoparlörle çalışan bu e, uygulama farklı marka iyi kulaklıklar taktığınızda çalışmayabiliyor. Ben bunu desteklemem diyor. Yani çok saçma aslında, destekleyebilir, sadece farklı marka olduğu için destek yapmak istemiyor. Arkadaşlar şu uygulamayı kaldırmaya korkuyorum veya bilgisayar sıfırlamaya. Çünkü bu uygulama kurulurken hata verdiğinde bir türlü e, düzelmiyor. Bundan önceki Nitro beş bilgisayarımda hata verdi. Düzeltemedim, bilgisayarı iade ettim yani. Ne yapsanız olmuyor. Zaten Acer'ın doğru düzgün bir e, driverlarının kurulumunu yapamıyorsunuz arkadaşlar. Hani Casper'da, Asus'ta falan bunlar daha iyi. Hani Casper'da hepsi basit basit olsa bile çok rahat, çok rahatlıkla yapabiliyorsunuz arkadaşlar.
Hafızası düşük olduğu için zaten e, Cyberpunk, Tomb Raider, Last of Us, Spider-Man, yani Far Cry, dört beş tane oyun arkadaşlar hafızasının büyük kısmını doldurdu. Oyun oynarken çok fazla fan gürültüsü çıkıyor arkadaşlar. Soğutmasına hani e, iyi ama çok fazla fan çıkıyor. Yani bu şekilde soğutacaksa soğumasın daha iyi. Fanlar tam güçte çalışırken arkadaşlar bilgisayarın kendi sesini duyamıyorsunuz. O derece yüksek çalışıyor. İsterseniz şöyle bir açayım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok yüksek. Biraz anlatacaklarımı bölük pörçük anlattım. Arkadaşlar mazur görün. Sormak istediğiniz